Diyor. Acayip bir şey. Allah Celle Celaluhu gidenlere tekrar, gidemeyenlere de nasip etsin. Ya kardeşim şimdi diyorlar yani ikinci haccı yapacağına garibanlara ver. Peki hangisi üstün? İkinci haccı mı yapalım? Fakirlere mi verelim? İmam-ı Muhammed Hazretleri diyor ki Hanefi ulemasından bir insan diyor ikinci hacca gideceğine onun parasını fakirlere tasadduk etse bu daha faziletlidir diyor. İmam-ı Ebu Yusuf Hazretleri diyor ki hacca gitmesi daha faziletlidir diyor. İmam-ı Azam Efendimiz ilk fetvası garibanlara vermesi daha hayırlıdır. Ama mübarek hacca gittikten sonra haçtaki zorlukları görünce fetvasını değiştiriyor. Hacca gitmek fakirlere vermekten daha eftaldir diyor. O yüzden durumu olan ikiye gitsin, üçe gitsin. Aa, ya kardeşim fakirlere de versin. Aa işte hacca gideceğine garibana ver. Ya kardeşim tatile gideceğine garibana ver. Yok, tatile gidenlere söz yok. Onlar tatiline gider. Dünyanın parasını harcar. Üç gün beş günde dünyanın parasını harcarlar. Niye? Eğlenecek, yüzecek, keyif sürecek. Hacca gidecek, ibadet edecek. Seninki mi üstün, hacınınki mi üstün? Bu sene tatile gidecekler, sakın tatile gitmesinler. Mutlaka garibanlara yardım etsinler. Filistin'e göndersinler o tatil paralarını mutlaka. Bu sene tatil yok. Senin tatilin mi önemli? Orada Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimiz mi önemli? O yüzden sakın tatil matil yok bu sene. Paralarımızı garibanlara veriyoruz. Tatil kaç para harcayacaksın? Ya bir tatile gitsen inan ki elli binden aşağı gelir mi? elli binden aşağı dönemezsin. Minimum yani. elli bin ya. E gönder Filistin'e. Ya burada dağıt beş bin beş bin bayramdan önce bir dağıt, bak millet nasıl sevinecek, nasıl dua edecek sana. Tatilde alamazsın o duaları. Allah bizi ahiret akıllı eylesin.